Hayırlı günler herkese. Şu mübarek Ramazan ayı herkese hayırlar vesile getirsin inşallah. Hayırlı olsun, herkesin ibadeti kabul olsun. Ben şimdi bugün böyle Ramazan sofralarında enfes içilecek bir Osmanlı şerbeti tarifi vermek istiyorum. Şöyle bir su bardağı yıkanmış hibiskusum var. Hibiscus yaprakları. 3 litre su aldım tencereme. Bu yıkanmış olan hibiscus yapraklarını bir bardak böyle aldım tencereme, kaynatıyorum. Ben şeker hastası olduğum için yarım bardak kullandım. Siz kendinize göre ayarlayın tadını. Yarım bardak şekerimi de ilave ettim. Şöyle 2 tane tarçınım var. Çubuk tarçın. 2 dilim limonum var. Siz böyle biraz limon kabuğundan pek hoşnut değilseniz bir tane koyun. Biraz kaynayınca da çıkarın. Şöyle karanfil var gene. 10 tane falan. Birazcık limon tuzum var. Şahane bir şerbet. En sonunda da şöyle, hatta şeftali, o plak şeftalilerden düz olandan alın, içine atın. Ben onunla marakuya karışımı bir hazır meyve suyu atacağım içine. Şerbet, gül şerbeti atabilirsiniz, gül suyu. Nasıl arzu ediyorsanız daha değişik aromalar. Bunu şimdi yarım saat kadar kaynatacağım. Birazdan görüşmek üzere. Ben ayva tatlısında bunlarına renk veriyorum. Böyle 20-25 tane yaprak atıyorum suya. O tavaya döşedikten sonra ya da tepsiye ayvaları, elma tatlısı olsun. Aynı şekilde böyle rengi çıkıyor. Onu tutuyorum tavaya, üstlerine gezdiriyorum. Harika bir renk oluyor tatlılarda. Meyve tatlılarında. Bakın daha kaynamadan başladı rengi çıkmaya. Şahane bir içecek hazır alacağınıza bunlardan kullanın vallahi. Bir kilo alsanız o kadar verimli ki. Aman bir sene gider, bir sene. İsteyen vanilin aroma da koyabilir. Bakın ne güzel oldu. Daha kaynaması lazım. Bayağı çıkıyor.
Evet, şerbetim bitti. Şöyle bir bardak, bir bardağa yakın şeftali suyunu hazır olandan ama ilave ettim. Şekerini dediğim gibi kendiniz ayarlayın. Hibiscus bir de çok C vitamini yüksek bir bitki. Onun için ihmal etmeyiniz, bol bol kullanın. Bakterilere, iltihaplara vücuttaki çok çok kıymetli yani. Bakın, açın bakın. Şöyle şişeme dolduruyorum. Siz tabii süzgeçle süzün. Evet, şerbetim bitti. Mutlaka deneyiniz. Gerçekten o kadar şahane bir şerbet. Ben geçen iftarda yemeğe aldığımda tanıdıklarımı çok beğendiler. Ben önceden de yaptım, koydum YouTube'a da tabii daha önce. Bunu muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Diğer tatlarda buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Mutlaka abone olun. Rengine değil tadına bakın. Yüzüne değil gene tadına bakın. Teşekkür ediyorum.